Şef Değil Anneyim kanalımdan herkese merhaba. Bugün sizlere çok pratik ve bir o kadar da lezzetli tarif hazırladım. Fırında beşamel soslu mantar. Dilerseniz hiç vakit kaybetmeden bu güzel tarifin yapımına hemen başlayalım. Sıra geldi bu güzel tarifin malzemelerini sizlerle paylaşmaya. Öncelikli olarak mantarımızı güzelce soteleyeceğiz. Onun için şöyle sotelik mantara ihtiyacım olacak. Güzelce doğradım ve tabii ki soğan, sarımsak, tuz ve karabiber ilavesi de olacak. Onun dışında herhangi bir işlem yok. Ve güzel bir beşamel sos hazırlayacağız. Çünkü fırına girecek biliyorsunuz. Onun için de 1,5 su bardağı süt, 1,5 yemek kaşığı dolu dolu un, neredeyse 2 yemek kaşığına yakın tereyağı ve tabii ki içine yine tuz, karabiber ve çok azıcık da muskat rendeleyeceğim. Son olarak da üzerinin kızarması için kaşar rendesine ihtiyacımız var. Önce güzel bir mantar sote yapacağız. Hadi şimdi yapıma başlayalım. Ocağın altını açtım. Tamamen göz kararı. Zeytinyağı olur, ayçiçek yağı olur ama ben zeytinyağı tercih ediyorum. Tamamen dediğim gibi göz kararı, ihtiyaç dahilinde ilave edeceğim. Bir tane yemeklik doğranmış soğan bu şekilde ve 2 diş güzelce ince ince doğranmış sarımsağa ihtiyacım olacak. Güzelce bütün malzemelerimi şöyle tavamın içine alıyorum. Soğanlarım da kaldı. Güzelce doğramıştım. Tamam. Şimdi şöyle soğanlar ve sarımsaklar güzelce rengi dönene kadar kavuralım. Soğan, sarımsak gayet güzel renk aldı. Herhangi bir baharat ilavesi yapmadım. Şimdi mantarları güzelce, ben burada bir paket mantar kullandım. Evde ne kadar mantar varsa kullanabilirsiniz. Şimdi güzelce, belki burada birazcık yağ takviyesine ihtiyacım olabilir. Şöyle bir iki tur çevireceğim. Biraz mantar suyunu bıraksın. Onun neticesine göre yağ ilavesini yapıp yapmayacağıma zaten birlikte karar vereceğiz. Sizler de göreceksiniz. Şu an gördüğünüz gibi artık mantarları da ilave ettik ama birazcık yağ takviyesi lazım. İşte bu kadar yeterli olacak. Şimdi buradaki yapmamız gereken işlem, mantar şimdi oldukça biliyorsunuz suyunu salan bir sebzedir. İyice suyunu salacağız. Çekme aşamasında tekrar birlikte olacağız. Şimdi özellikle göstermek istiyorum. Bakın mantar dediğim gibi tamamen suyunu saldı. Şimdi buradaki en önemli nokta ve detay, iyice suyunu çektireceğiz. Çok önemli. İşte ben de şimdi bu noktada baharat ilavesi yapacağım. Şöyle birazcık tuz Ve tabii ki karabiberimi de atacağım. Yine bakarım. Eğer eksik gelirse ilave edeceğim. Çünkü bir de beşamel sos yapacağımız için onun içine de tuz ve karabiber ilavesi olacağından bu noktalarda lütfen baharat ilavesini kontrol yapalım. Bakın karıştırdıkça suyunu salıyor. Dolayısıyla ben de hiç karıştırmak istemiyorum. Sadece baharat ilavesi yaptığım için şöyle bir iki tur çevirdim. Şimdi bırakıyorum, iyice suyunu çekene kadar mantarların kavrulması için bırakalım lütfen. İşte anlatmak istediğim şey buydu. Şu an bilmiyorum size ne kadar geliyor ama o cızırtı cızırtı tamamen suyunu mantarın çektiğinin göstergesi. Artık kavrulma işlemi de başladı. Hatta neredeyse şöyle bir iki dakika daha çevirdikten sonra mantarlarım gayet güzel sotelenmiş olacak. Sonrasında onları küçük böyle fırın kaplarına alacağım. Bir iki dakika daha bekletiyorum. Gördüğünüz tamamen suyunu çekti. Sadece koymuş olduğumuz yağ eşliğinde mantarlar renk alıyor. Mantarları kavurduk. Şimdi onlar kenarda biraz soğuyacak. Biz de bu arada güzel bir beşamel sos yapacağız. Önce neredeyse 1,5 yemek kaşığı diyebiliriz. Şöyle gördüğünüz gibi tereyağını güzelce tenceremize alalım. Altını açalım. Tereyağı eriyene kadar lütfen biraz kısık ateş olsun. Güzel bir beşamel sos yapacağız. Tereyağı güzelce eridikten sonra 1,5 yemek kaşığı da un ilavesi yapıp hiçbir topaklanma olmadan güzelce çevireceğiz. Gerçekten çok lezzetli. Hem pratik, pratik olduğu kadar da dediğim gibi çok lezzetli ve hızlı bir şekilde yapılabilecek alternatif bir tarif hazırladım bugün sizlere. Tereyağı gayet güzel gördüğünüz gibi eriyor. Ben de bu arada şimdi ocağımın altını biraz daha kısacağım. Unum hazır. Dediğim gibi neredeyse 2 yemek kaşığına yakın tereyağı. Tereyağı güzelce eridi. 1,5 yemek kaşığı da şöyle un ilavesini yapıp hiçbir topaklanma olmayacak şekilde unumu kavuruyorum. Zaten bakın tereyağı gayet güzel eridiği için ve kısık ateşte olduğu için gayet güzel unum hemen istediğim kıvamı, o yumuşaklığı aldı. Bakın görüyorsunuz gayet güzel. Ve buradaki yine önemli bir püf noktası biliyorsunuz 1,5 su bardağı süt ilavesi yapacağız ama süt kesinlikle oda sıcaklığında olsun. İşte o topaklanma olmasının en büyük nedeni bu beşamel sosu yaparken hemen soğuk sütü ilave etmeniz. Bakın o kadar güzel bir macun gibi deriz ya, muhteşem bir un, kokusu gayet güzel çıktı. Şimdi 1,5 su bardağı sütü birden değil lütfen. Bakın ben de yavaş yavaş döküp sürekli çırpıcımla karıştırmaya, bakın şöyle yakından da göreceksiniz. Bakın asla bir topaklanma asla yok. Ocağımız en kısıkta. Yine kalan sütümü de yavaş yavaş kontrollü, bakın hem çırpıcıyla çevirip bir yandan da süt ilavemi yapmaya devam ediyorum. Gayet güzel oldu. Kalan sütümü de güzelce boşalttım. Çırpmaya devam.
Gördüğünüz gibi karıştırma işlemi hala devam ediyor. Hiç bırakmadım. Ocağım tamamen en kısıkta. Sürekli çırpıcıyla çırpmaya devam ederken bakın şimdi sol elime aldım. Tabii ki biraz karabiber. Yine aynı şekilde çırpmaya devam. Biliyorsunuz mantarlarımıza da koymuştuk. Şöyle çay kaşığının ucuyla diyebileceğim kadar bir tuz. Tekrar devam ediyorum. Tam artık indireceğime yakında muskatımı rendeleyeceğim. Artık beşamel sos bakın gayet güzel kıvam aldı. Harika. Şimdi bu noktada hemen hızlı bir şekilde birazcık da muskat rendeleyeceğiz. Gerçekten muskat yoksa hiç sorun değil ama olursa gerçekten ayrı bir lezzet katacaktır. Şöyle rendeleyebildiğiniz kadar bolca, biz gerçekten çok seviyoruz. Sanıyorum yeterli. Yine hızlı bir şekilde. Bakın görüyor musunuz? Artık tamamdır. Ocağımızın altını kapatıyoruz. Harika bir beşamel sos hazırladık. Şöyle gördüğünüz gibi mantarlarımı da fırın kaplarına yerleştirdim. Şimdi bu güzel beşamel sostan üzerini şöyle bolca kapatıyorum. Harika oldu. Aynı şekilde diğer mantarımı da alıyorum. Şu şekilde daha iyi göreceksiniz. Gerçekten bakar mısınız? Pürüzsüz, macun gibi bir beşamel sos hazırladık. Bunu bütün beşamel sosu yapabileceğiniz yemek tariflerinde de kullanabileceksiniz. Ölçü hiç şaşmaz. Bakın şöyle göstereceğim. Gayet güzel oldular. Benden 2 kap çıktı. Dediğim gibi bir paket mantarım vardı. Siz bu ölçüleri çoğaltabilirsiniz. Şimdi ne yapıyoruz? Son bir dokunuş daha yapıp üzerine rendelenmiş kaşar vereceğiz ve fırına göndereceğiz. Gördünüz fırın kaplarımı. Şimdi üzerlerine bolca şöyle elinizle de bastırın. Zaten yapmamız gereken tek şey biliyorsunuz kaşarın erimesi ve üzerinin birazcık yanmasını istiyoruz. Onun dışındaki bütün malzemelerimiz pişti. Harika görünüyorlar değil mi? Artık fırına gitmek için hazırlar. Sadece dediğim gibi fırınınızın üst ayarını 180 veya 200 dereceye ayarladığınızda sadece üstünün kızarması bizim için yeterli olacak. Gördüğünüz gibi mantarlarım fırından çıktı. Üzeri tam istediğim gibi nar gibi kızardı. Zaten fırına göndermemizin amacı da işte şu güzel görüntüyü yakalamaktı. Umarım beğenmişsinizdir. Bugün sizlere fırında beşamel soslu harika bir mantar tarifi hazırladım. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Şef değil anneyim. Yeni tariflerde, yeni lezzetlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.